Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar, sen de oyuna kal. Ben Hasan, bugün sizlerle birlikte video biraz geç girmiş olabilirim, kusura bakmayın ama gerçekten bu videoyu artık baştan çekemeyeceğim. Brawl Star, Brawl, Brawl Stars'ta Brawl Talk, ne Brawl Talk lan, Brawl Pass alıyoruz ha, delirdim. Bayağıdır uzun zamandır video gelmiyor çünkü benim telefon bir yanma tehlikesi geçirdi, bataryası patlayacak gibi oldu, aman aman bir şeyler falanlar filanlar oldu. Hiç bekletmeyeceğim, hemen alıyorum, yeter artık, ben bu Brawl Pass almak için çok bekledim. Sonunda Brawl Pass'i aldık arkadaşlar. Ve de size şöyle diyeyim, benim bir sürü ama bir sürü birikmiş Brawl Pass'im var. Hemen Otis'i alarak başlıyoruz. Darararan, darararan. Artık Otis'imiz var. on üç kromatikten bir sürü var. Köpek balığı koltuğu da alalım oğlum. Başına mı aldık biz bu Brawl Pass'i? Allah'ım nasıl heyecanlıyım, nasıl heyecanlıyım. Ha bu arada arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Söylememiş olabilirim heyecandan. Kusura bakmayın. Bayağıdır video gelmiyordu çünkü telefon benim bir ee, kafayı yedi, biliyorsunuz mu ya? O kafayı yedi, onu bir düzeltmeye falan çalıştık. Aman aman neler yaşadım, neler yaşadım arkadaşlar. Siz sorun ben söyleyeyim ama söylesem de anlatamam. Yani nasıl anlatabilirim gerçekten bilmiyorum ya. Telefonun bataryası arkadaşlar acayip bir şekilde ısınmaya başladı. Bu nedenle de e, ben bayağı bir video çekemedim çünkü uygulama kabul etmedi. Yani telefon sıcaklığından dolayı uygulama kabul etmedi. Hatta bir ara telefon elimde patlıyordu, inanır mısınız bilmiyorum ama şu anda öyle bir sıkıntı yok. Şu an çekebiliyorken hemen çekeceğim. Otis'i fullleyeceğim, birkaç tane kutu açacağız. Bu arada kutuların hepsini açamayabilirim çünkü gördüğünüz üzere şu an ben Eve'in sezonundaki ödülleri alıyorum. Eve'in sezonundan bile şeyler kaldı bende. Ee, nasıl anlatsam? Ee, kutular falan kaldı. Yani Janet'ın sezonunu açarız. Belki Otis'in sezonunu açmaya gerek bile kalmaz yani. Hatta ben videoyu durdurayım bir dakika, şunları hemen vereyim. Ee, arkadaşlar Otis'i atlatabildiğim kadar seviye atlattım ancak altınım bitti. O yüzden ben şuradan ödüllerden önceki sezondan kutular açmaya başlıyorum. Artık şu kutuları da açalım, bir şeyler çıkar inşallah. Şu anda <laughs> dakika bir gol bir. Artık tüm kronomatiklerim var. <laughs> Ah, ben daha benden mutlusu yok be. Şöyle açmaya devam edelim. Yok mu bir de efsanevi? Yok, o kadar yoktur ya. Zaten karakter şu an. Tamam, kromatiklerim hala tam, bunu biliyoruz. Artık Janet'ım da var. <laughs> Neydi bir tane? Ben Kral Şakir izlerken Necati bir şey diyordu. Ha, kıskananlar çatlasın, Janet'ım var. <laughs> Aç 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 aç. yedi yazdı. yedi yazdı, bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Açmaya devam, hızlıca açacağım. Hiç durmayacağım. Para biriksin hem birazcık. Çünkü e, Otis'i fulllemek için bayağı para ihtiyacım var. Tekrardan yedi yazdı. Bir şey çıkıyor. Yes! Uyuyan yıldız. Otis'in güzel bir aksesuarı, ben gayet çok seviyorum. Olabildiğince hızlı ilerleyeceğim çünkü videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle videoda edit olmayacak. sekiz yazdı. Var bir şey kesin geliyor. Hoppa! Surge'ün yıldız gücü çıktı. Güzel başladık bu arada videoyu. Uzun zaman sonra Brawl Pass açtım ve kutu açıyorum. Supercell bana burada bir şey yaparsın aga. Anladın sen yani, bana azıcık ödül verirsin dostum.
Şurada yedi tane var, hemen onları da açalım. Hiç bekletmeyeceğim. Aç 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 aç. Rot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 o. Bas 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 bas. Bas bas. Bu arada arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Çok fazla YouTuber gibi boş ver. Hadi bir şey çıkıyor. Ne lan bu? Ha, Otis şey çıktı. Bir Otis'in aksesuarı çıktı. Ha bir de şey çıkmış. Bunu Janet'a vereceğim çünkü Janet yeni çıktı. Janet neredesin ki? Otis zaten fulllenecek her türlü. <laughs> Onu bildiğimiz için ona şey yapmaya gerek yok. O kadar yüklenmeye gerek yok. Bu arada Brawl Stars'ta ben skin almayı düşünüyorum. Aynı zamanda Minecraft'ta yeni sürüme geçtiğimizde ben yakın zamanda bir on dokuza geçeceğim. O zaman da yeni bir seriye başlayacağız. Tabi Alparslan'la serimize de devam edeceğiz. Ama ilk önce onu bitirmemiz lazım. Evet doğru, onu bitirelim. Dur şimdi önceki sezonu tekrar geçtiğimde bakın artık Janet'ın oradayız. Neyse dur, para olmuş mu? iki bin para olmuş abi, yeter bu bana ya. Yeter abi ya, aç gözlü değiliz ki biz. Otis gelsene bir. Yüksel. Ay yetmedi. <laughs> Ee, şey aç gözlüymüş. Önceki sezon. Bu sezonu ellememeyi düşünüyorum. Böyle bas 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 bas. Ratatatat. Birazcık para ihtiyacım var sadece. Çok azıcık para ver gideceğim. Para ver gideceğim. Para ver. Para para para. Para para para. Gayet güzel bir video. İki tane karakterim oldu yine böyle işte. Bu arada Otis'in sadece yıldız güçlerini açmayı deneyeceğim şu anda. Oha! İyi ki bir eşi seçtik, direkt oyun nasıl kalktı. Şu an telefon bu arada elimde yanıyor. Yine patlayacak diye korkmuyor değilim. Dur şuradan hatta ben şimdiki sezondan değil pardon önceki sezondan yine bir durduruyorum hemen. Arkadaşlar elimdeki tüm güç puanlarımı şey bastım Otis'e, sadece yıldız gücünü açabildim. Ya birkaç tane arada elli yetmiş beş kaldı ama onlar da maalesef tamamlamıyor. Ancak merak etmeyin, Otis'i full seviye yapacağız ancak şu an yapamayacağız. Öyle ufak bir sıkıntı var. Ama merak etmeyin, halledeceğiz. Bu arada yedi yazdı, bir şey çıkar çıkmadı. Ee. Supercell sadece sana Otis ve Janet yeter dedi. Daha ne istiyorsun lan hödük dedi. Artık bir şey vermiyor. Supercell abi ayıp ediyorsun ama. Biz bunu unutmayız. Ha yirmi. Bunu ne yapalım? Bunu Janet'a vereceğim. Buradan çıkanları Janet'a veriyorum. Çünkü Janet'ı da yükseltmek istiyorum. Neredesin Janet? Buradasın. Al bakalım koçum. Güzel ya, beleşten karakterlerimiz var işte. Dur şöyle git geri git, neredeydi bunlar? Bu sezonda açtıktan sonra bir sonraki e, eğer tekrardan Otis'in sezondaki tüm kutuları açmamı istiyorsanız yine burada arkadaşlar e, bu video bir yedi like gelir. Abi bundan da sürekli çıkıyor. Bu video yedi like gelirse Otis'in sezondaki kutuları da açıyorum. Diğer sezona bırakmıyorum. Bir kısmını açarız en azından canım. Yani bir kısmını bırakırız. Aç aç aç. Supercell yok mu bana bir karakter? Daha ne istiyorum? Gözüm doymuyor. Ver karakter ver.
Karakter. Karakter. Dediğim gibi video editsiz olacağı için şu an hiç sıkıntısız, video birazcık da uzatabilirim. Ama o kadar da abartı uzatamam. Hadi artık be, karakter istedik ilk ya. Neyse Janet verdi. O, unutuyorum hadi. Video çekmeyeli video unutan ben. Video çekmeyeli çok oluyor gerçekten. O gördükleriniz de stok videoydu. Ama sıkıntı yok. Umarım tekrardan dönüş yapacağız. Olmadı ben telefonun bataryasını değiştireceğim mecbureten. Zaten değiştirmeler. Bakın video gelmiyorsa ya telefon elimde patlamıştır ya da e, nasıl diyeyim, çok ısındığı için çekemiyorumdur. Ama video geliyorsa telefon bataryasını değiştirmişimdir ya da bir şekilde idare ediyorumdur. Bundan bunu çıkartabilirsiniz. Devam devam devam. Aç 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 aç. Sesini kıssa mıydım? Ya bir şey olmaz ya. Aç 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 aç. Devam devam. Bir de buradan aç. Mega kutulardan da bir şey çıkmıyor be kardeş. Aç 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 aç. Rahat. Hadi abi hadi hadi hadi. Diğer karakterler de güzel şey geldi ha bu arada. Puan geldi. Bayağı da altın birikmiştir yine. yedi yazıyor ama bir şey çıkmıyor be. Oğlum Otis'in yıldız gücü de mi çıkmayacak? Biz Otis'in yıldız gücü açmadım mı acaba lan? Dur bir kontrol etmem lazım. Açmışımdır ya. Kaç dokuzu açmışım. E. Ada işgal değil lan, burası ne alaka, dur. Önceki sezon yine. Ee, yürü yürü. Yürü yürü. Yürü yürü yürü. Oğlum hadi ya. Hah tamam, zaten bir tane mega kutu kalmış. Haydi bir şey çık artık oğlum, bir tane bile rozet paketi. Bir nani ems olur. Yeriz. Aç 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 aç. Bir de buradan aç. Bana Leon ver. <laughs> Bana Leon ver. Şu anki sezona geri dön. Buradan sadece şey rozet paketini falan alacağım. Penny, Piper, Mortis. Şurada şey vardı. Sprey, sprey alalım. Dediğim gibi buradaki şeyleri açmamı istiyor musunuz arkadaşlar? Yani burayı da Otis'e harcayalım mı? Onu bir yazın. Eğer isterseniz burayı da tüm, tamamen Otis'e harcamayı düşünüyorum. Otis güzel karakter çünkü. Diğer gelecek karakteri kendi sezonuna harcarız bence. Ben varım. <laughs> Ben kabulüm. Hatta dur bir tane mega kutu açalım. Belki bir şey çıkar. Ha çıktı. Tamam. O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizinle Otis'i aldık. Köpek balığı koltuğu aldık. Firavun Otis'e geldiğimizde tekrardan video çekerim. Hatta oynanış videosu çekerim. Koltuğu da sizlerle beraber başka bir videoda deneriz. Dediğim gibi buradaki kutuları açmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.